Birleşme zamanı. Evet. Ay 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 neler oluyor? Aylar sonra. Bunlara iyi bir ders olmuştur. Zamanı değiştirdik. <laughs> İşte bu kadar. Siz kimsiniz lan bizle uğraşıyorsunuz? Hadi be Kumbirik'i iyileş artık. Oha lan iyileşmiyor bir türlü. Bir gün hala. Aa, düştüm. Hala bir gün. Bir dakika ya. Pikachu sen bunu daha yeni koydun değil mi? Evet daha yeni koyduğuma eminim. Zaten koymuştum. Ama iyileşmesi gerekiyor. Kubirik. Kubirik iyileşme. Hadi be. Kardeşim yaparsın sen bunu. Ha, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bilmiyorum. Evet. Selamünaleyküm biraderler. Ha! Sen nasıl canlandın? <laughs> Canlandırma kapsülü. Biz görevden ayrılmadan önce bir plan yaptık. Pikachu bana canlandırma kapsülü verdi. Evet, en başından beri ben ona canlandırma kapsülü verdim. Ve iyileşti. Ve işe yaradı. Oley be. Pikachu sen harikasın. Ben? Sen de. <laughs> Ben? Sen de. Hepiniz harikasınız. Bunu size kötü ödeteceğim. Bunu biliyorsunuz değil mi? Ya ödet bakalım ödet. Ödetirsen nah ödetirsin sen. Hele tek başına asla ödetemezsin bize. Sus lan. Geveze. Geveze mi? Ulan ben şimdi geliyorum oraya.
Ulan beni çok kızdırdın. Gel lan buraya. Geber geber. Hatta sen ölmemiş miydin lan? Ama beni öldürmüştün galiba. Ya da ben kazanmıştım. Ama tekrar kazanacağım. Hayır, bu sefer savaşı ben kazanacağım. Gel buraya. Gel buraya gel. Al bakalım. Ha, hı, hı. Kim taşıyor beni? Tabii küçücük olduğum için beni göremiyor. Ha, bırak sırtımı. Al bakalım. Al lan al. Mega yumruk. Oha. Çok etki yaptı. Ulan. Lan sen ölmemiş miydin ulan? <laughs> Artık dostluk devri bitti. Gebereceksin. Hatta hepiniz gebereceksiniz bıcırık gibi. Ha hayır. Aa, neler oluyor? Aa, ah, ne yaptın bana? Ne yaptın? Ha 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 ha. Bıcırığın işini bitirdim. Şimdi diğerlerinin de işini bitireceğim. Hayır. Bunu yapamazsın. Senin işini bitiririm. Oh, al bakalım. Oo, demek devler savaşı ha? Bu devler savaşını ben kazanacağım. Geber. Geber. Al bakalım. Hepinizin işini bitireceğim. Ah, ne yaptın ulan? Ah. Ah. Rumblecore'un da işi bitti. Şimdi şu bıcırı şöyle bir alalım. Evet. Sonra da şuraya uzaya fırlatalım resmen. Evet, bıcırık uzaya gitti. <laughs> Ha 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 ha. Bıcırıktan da kurtulduk. İşte bu. Aynen öyle. Bıcırıktan da kurtulduk. Ha, ne yaptın ulan? Bu ne? Bu nasıl bir güç? Evet, bu nasıl bir güç değil mi? Böyle şaşkına kalırsın işte. Geber. Böyle şaşırırsın. Uy, orada karmaşıklar başladı. Şimdi biz de gidiyoruz. Bıcırık. Bıcırık nerede? Bıcırık neredesin? Bıcırık? Bıcırık'tan haber alamıyoruz. Olamaz. Olamaz. Bıcırık. Durun durun, bir daha arayacağım. Yok. Yok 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 yok, açmıyor. Lan Bıcırık'a bir şey mi oldu? Hemen gidelim. Olamaz, Bıcırık nerede? Ne yaptınız siz ona? Aa, olamaz. Bıcırık olmadan süper gariplerin gücü birleşemez. <laughs> Çok boşuna geldiniz. Bence boşuna gelmedik. Ne yapıyorsun? Mega su. Ben de ölmedim. Demek sen de ölmedin ha? Gel buraya, gel. İşinin bitti. Sen de ihanet etmiştin demek ha? Sen de. Sen de geber. Sen de. Evet, siz de geberin. Hadi bakayım. Yanın hepiniz. Oh, yanıyorum. Oh, ben de yanıyorum. Oh, ben de yanıyorum. Aa, hepiniz yanın. Aa, yanıyorum. Aa, ben de yanıyorum. Hadi bakalım süper garipler. Bunlara iyi bir ders verdik. Gidelim. <laughs> Yumruk nasıl çakılır gördüler. Hehehe.
Ha? Burası da neresi? Paralel evren. Paralel evren. Bakın hiçbirisi konuşmuyor. Hey hey. Bakın hiçbirisi konuşmuyor. Paralel evrendeyim şu an. Şimdi. Süper garipler. Süper garipler, siz konuşuyor musunuz? Cevap alınmıyor. Cevap yok. <laughs> Ya. Paralel evrene geldim. Olamaz. Hemen gideyim. Nasıl gideceğim? Ha? Işık yanmıyor. Işığı yakmam gerek. Nasıl yakacağım? Nasıl? Işığın kaynağını bulalım. Bak. Ah, Toto. Toto. Toto iyi misin? Cevap yok. <laughs> Ya. Ha? Buradan yakabilirim. Ha? Fua! Olamaz. Fua! Nereye geldim? Bu sefer doğru evren değil mi? Konuşuyor musunuz? Yanıyoruz, yanıyoruz. İşte bu. Normal dünyadayım. Oh be, sonunda. Süper garipler, ben geldim. Bıcırık, bıcırık. Senden niye cevap alamadık? Bilmiyorum. Paralel evrene düştüm. Bıcırık. Paralel evrende çok kötü şeylerle karşılaşabiliyorsun ama bunun iki yolu var. Sen şanslıların tarafındaydın. Şanssızların tarafına geçseydin onlar biz de bir kötü olabilirdik paralel evrende. Seni yenebilirdik. Ne? Süper garipler ayrılabilirdi. İyi ki şanslıların tarafındaymışım. Evet. Oo, zor kurtuldum zaten. Tamam, tamam. Paralel evrenden çıkman için önce oradaki ışığı yakman gerekiyor. Bak şuradaki. Şu. Ha tamam. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.